Yaklaşık 2,5 yıldır sürdürmüş olduğum Erzurum Valiliği görevinden bugün itibariyle İçişleri Bakanlığı'na atanmam vesilesiyle ayrılıyorum.
Cumhurbaşkanlığı atama kararı ile İçişleri Bakanlığı görevine getirilen Mustafa Çiftçi, Erzurum'daki görevine veda etti. Yaklaşık 2,5 yıldır Erzurum Valiliği görevini yürüten Çiftçi, kentle güçlü bir bağ kurduğunu belirterek, "Erzurum benim ikinci memleketim oldu. Buradan buruk ayrılıyorum" dedi. Yeni görevine ilişkinse, "Sorumluluğu ağır olan bir görev üstleniyorum" ifadelerini kullandı.
Erzurum'da görev yaptığım süre içerisinde, burada bulunduğumuz süre içerisinde hakikaten hiç yabancılık çekmedik. Burada kendimizi memleketimiz Konya'da gibi hissettim. Kısa süre içerisinde uyum sağladım. Burada görev yaptığım süre içerisinde de elimizden geldiği kadar devralmış olduğum hizmet bayrağını daha ileriye taşımak için gayret ettim. Ve bunda da belli bir mesafe kat ettiğimizi söyleyebilirim. Artık bundan sonrası saygıdeğer dadaşların, Erzurumların takdirindedir. Ben kendilerinden haklarını helal etmelerini istiyorum. Ben kendi üzerime düşen bütün hakkımı, hukukumu bu şehrin insanlarına, bu şehre helal ediyorum. Hakikaten güzel günlerimiz geçti. İnşallah bundan sonra da Erzurum daha güzel yerlere gelir, daha güzel hizmetler alır. Buna da canı gönülden inanıyorum. Buradan giderken fiziken ayrılıyorum ama kalbimi bırakarak ayrılıyorum. Hakikaten çok güzel günlerimiz geçti. Güzel hizmetler yaptık burada. İlimizin üretimini, istihdamını arttırmak için gayretli çalışmalar sergiledik. İkinci organize sanayi bölgesini belli bir aşamaya getirdik. Hayvancılık ihtisas organize sanayi bölgesini kurduk. Ardından Sera organize sanayi bölgesini kuracaktık ama nasip olmadı, artık buraya kadarmış. İnşallah benden sonra gelen valimiz onu devam ettirecek. Hizmet bayrağını kaldığı yerden daha üst mertebelere taşımak için uğraşacak. Ben burada görev yaptığım süre zarfında bütün Erzurumlardan memnun ve razı olarak ayrılıyorum. Hepsine hakkımı da helal ediyorum. Kalbimin müstesna bir köşesinde inşallah Erzurum'un hatırasını yaşatmaya devam edeceğim. Ben sizlerden helallik diliyorum. Hakkınızı helal ediniz. Hepinize hayırlı çalışmalar diliyorum. Bir 18 Ağustos sıcak gününde Erzurum'a gelmiştim. Karlı bir Erzurum gününde, tam da Erzurum'un şanına yakışır bir havada da Erzurum'dan ayrılıyorum. İnşallah tekrar görüşmek, buluşmak ümidiyle hepinize Allah'a emanet ediyorum.